Bu videoda, bir dönemin en iyi gitar virtüözlerinden biri olan henüz 32 yaşındaki Mesut Aytunca'nın, 1976 yılında cinayete kurban gittiği olayın ayrıntılarını anlatacağım. Müzisyen Mesut Aytunca, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi gitar sanatçılarından biri olarak kabul ediliyordu. Sanat hayatına 1958 yılında başlamıştı. O devrin en genç ve en dinamik grubu Gökçen Kaynatan Orkestrası'nda çalışıyordu. 1965 yılında ise, Silüetler adını verdiği kendi grubunu kurdu. Bu grupla birlikte katıldığı Altın Mikrofon yarışmasında, 1965 yılında 3. 1966 senesinde ise 1. oldu. Müziğe, Silüetler grubu ile uzun bir süre devam etti. Ancak, değişen müzik anlayışına ayak uyduramadı. Tadında bırakmak istedi. 1971 yılında, profesyonel müziği bırakarak kendi başına amatörce çalışmaya başladı. Hemen arkasından da yarıda bıraktığı tıp fakültesindeki öğrenimini sürdürmeye karar verdi. Mesut Aytunca, 25 Ağustos 1944 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmişti. Erzurum Lisesi'nde eğitim gördükten sonra tıp fakültesinde öğrenime başlamış, ancak fakülteyi 3. sınıfta bırakarak İstanbul Üniversitesi'nin Gazetecilik Yüksekokulu'na geçmiş ve bu okuldan mezun olmuştu. Profesyonel müziği bıraktıktan sonra tıp fakültesindeki öğrenimine yeniden başlamıştı ve son sınıfta öğrenim görmeye devam ediyordu. Mesut Aytunca bekardı ve eşcinsel olduğunu gizlemiyordu. Uzun süredir sesi soluğu çıkmayan Mesut Aytunca, 28 Mayıs 1976 tarihinde işlenen bir cinayetin kurbanı olarak gazete manşetlerine taşındı. Henüz 32 yaşındaki müzisyen, İstanbul Tarlabaşı'ndaki bir pansiyonda ölü olarak bulundu. Aytunca, aynı odada kaldığı arkadaşı Doğan Kınaytürk ile birlikte, saat 21 sularında, Yağhane sokaktaki pansiyona geldi. Bir süre sonra dışarıya çıkan Kınaytürk, gece saat 1'de pansiyona döndüğünde, Mesut Aytunca'yı yatakta yarı çıplak ve kadın çorabıyla boğulmuş halde buldu. Polis, görgü tanıklarının ifadesine göre, Milliyet gazetesinde görev yapan ressam ve karikatürist Bedri Koraman'ın çizdiği robot resim sayesinde, kısa bir süre sonra katili yakaladı. Üzerinde Mesut Aytunca'nın fotoğraf makinesi ile kol saati bulunan ve suçunu itiraf eden kahveci Ali İhsan Özbey, tutuklanarak cezaevine konuldu. Bu yazı çeşitli kaynaklardan derlenmiştir. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.